Benim üzümlü karı. <laughs> Biraz abartmış olabilirim. Apupu. Spatula. Spatula. Ah. Ah.
Carl is my name.
Darling baby.
Theology is my game.
Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Dur bir Darley'i deneyelim. Yar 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 yar. Darley'i ben çok seviyorum.
Certified pirate.
Aa, iki yazıyor. İki ne demek be? Oo, artık iki ultisi var Darley'nin. Hoş Darley. Artık sen güzelsin. İki tane ultim var sende. Herkesi gebertiyoruz. Bu çok güzelmiş oğlum. Darley zaten hiç kimse oynamıyor. Bari biraz insanları... Hayır oğlum, benim iki ultim var. Aynı Melody gibi. Aa, sekiz bin yapıyor zaten. Oh. Götünü alayım bir bin lira abi. Götünü alayım be bin lira abi. Götünü alayım bir bin lira abi be. Eksik görme be. Götünü alayım bir lira be. O kadar sana vuruyorum oğlum. Bir tane bir lira vermezsen seni öldürürüm abi. Bir lira istiyorum ben. Bir lira az değil ki oğlum. Para yok. Sus lan. Bir sürü para var sende. Acık, acık yarrağından çıkar ha. Ne var ki? Yarrağından çıkar ha. Ne var ki oğlum? Ne var, götüm, götüm kalkacak son ya. Götüm kalkacaksa sorun değil abi. Vallahi bir tane götüne vururum öl. Öl artık be. Aa, vurma, sıkma. Sikildin orospu çocuğu. Hey! Selamun aleyküm. Tezgaha geldim ben buraya. Oo, oo, oo. Herkesi sikeceğim oğlum. Herkes düşmüş, hayırdır oğlum size. Şap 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 şap. Selamun aleyküm. Aleyküm selam deyip herkesi geberttik.
Aa, artık bu da değişmiş. Arkadaşlar bir aşamalıyı açmak için dört gün bekleyeceğiz be. Güç puanı yetmiyor şu Poco'yu dokuz seviye yapmak için. Poco, orospu Poco. <laughs> Aa, bin sekiz yüz dokuz yapacağız. İki güçlendirme ya. Bu arada arkadaşlar bizim mahalle. Burası memlekettir oğlum. Ağzına sıçtım. Arkadaşlar bu, bu arada ismimi, ismimi değiştirdim. Ben YouTuber olduğum için Göklü YouTuber yaptım. Tabii ya, o Göklü YouTuber. Zaten burada da kimse yok, bizim mahalle. Bizim mahalleden artık çıktık. Oh, I Show Speed C R yedi. Ay Yıldız. Ay Yıldız. Memleket. Aa! Siktim seni. Ah kalbim ağrıdı ama. Telif ettin. Ne? Telif mi edebiliyoruz oğlum?
I bring you the gift of darkness.
Ama adamın yirmi beş karakteri var lan. Lan. Çok şey değişmiş. Neyse ya.